Diyarbakır Cezaevi Kültür Merkezi olacak. Hatta Kültür ve Turizm Bakanlığı'na Adalet Bakanı tarafından teslim edildi. Haberi Diyarbakır'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verdi. T V yüz de zamanında bir işkence merkezi olan ve bölge insanlarına çok acı bir iz bırakan cezaeviyle ilgili bu kararla ilgili olarak vatandaşların görüşlerini aldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'daydı. Toplu açılış törenine katılan Erdoğan, Diyarbakırlılara müjdeyi verdi. Diyarbakır cezaevi müze oluyor dedi.
Bugün itibariyle cezaevi Adalet Bakanlığımızdan Kültür ve Turizm Bakanlığımıza devredilmiştir. İçinde müzeden kütüphaneye, kültür ve sanat birimlerine kadar pek çok bölümün yer alacağı bu eserin şimdiden Diyarbakır'ımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını Diyarbakırlılar ilgiyle izledi. E tipi cezaevinin müze olacağını duyurdu.
Cumhurbaşkanı olduktan sonra, reisimiz olduktan sonra her şey mükemmel olacak.
Çok güzel, o eski kötü anlatılan şeylerin hepsi silinmesi güzel oldu, o eski anılar. E şu an en azından bir kültür merkezi oldu.
Diyarbakır'a geldiğin için de çok memnun kaldık.
Diyarbakır cezaevinin müze olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her şey oluyordu. Şu bir müze olmuş, daha iyi olmuş. Keşke bir bahçe olaydı.
yetmiş bin kişinin katıldığı törende evlat nöbeti tutan anneler de vardı.
Çocukları terör örgütü P K K tarafından kaçırılan H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde evlat nöbeti tutan aileler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı izlemeye geldi.
Evlatlarına kavuşacağı günü bekleyen anneler, Diyarbakır anneleri Cumhurbaşkanımızın yanındadır yazılı pankart açtı.
Biz Diyarbakır anneleri, terör mağduru olan anneleriz. Hiçbir gün Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız bizi yalnız bırakmadılar.
Ve Amasra'daki olay, Cumhuriyet Halk Partisi kırk bir madencinin yaşamını yitirdiği Grizu patlamasına ilişkin olarak rapor hazırladı. Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, ihmal var, önlenebilirdi dedi.
Raporumuz ortaya koymaktadır ki Amasra'da yaşanan facia ne kaderdir, ne fıtrat, ne de kaza.
Türkiye'yi derinden sarsan Bartın'daki patlamanın yankıları sürüyor. kırk bir maden emekçisinin şehit olduğu olayın nedenleri araştırılıyor. En sık dile getirilen soruysa ihmal var mı?
Havalandırma sistemleriyle ilgili zafiyet bulunuyordu.
Bu tespit de aynı zamanda zaten Sayıştay raporlarında da vardı.
Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın başkanlığındaki Cumhuriyet Halk Partisi heyeti korkunç kazanın meydana geldiği Amasra'daydı. Adım adım patlamanın nedenleri araştırıldı. Yaşamını yitiren işçilerin aileleri, arkadaşları ve tanıklar dinlendi. Ardından rapor hazırlandı. Dikkat çeken tespit, iddia ve bulgulara yer verildi.
Sadece üç gün önce gaz çok ama yapacak bir şey yok diyerek madende çalışmaya zorlanan işçilerimiz de maalesef dinlenmemiştir. yüz on kişinin çalıştığı vardiyada en dene-, deneyimsiz işçilerin kömür kazdığını da ifade ediyor aileler. Havalandırma sisteminin kötü durumda olduğunu madencilerimiz evlerine gelip annelerine, babalarına anlatmışlar.
Ahmet Akın genel merkezde geçti kameraların karşısına. Elde edilen sonuçları anlattı. İhmal var, önlenebilirdi dedi ve uyardı.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu bünyesindeki faaliyet gösteren diğer dört madende her an benzer bir facia yaşanabilir.
Genel Başkan Yardımcısı Akın önümüzdeki haftada Almanya'ya gidecek. otuz yıldır hiç maden kazası yaşanmayan ülkede uzmanlarla görüşecek, alınan tedbirleri raporlayacak.
Şöyle açılsınlar.